O.
Ne yapıyorsunuz?
Baba. Anne bir ellesene, çok yumuşak.
Çorba mı?
Bir elle. Elle.
Kuzey sen ne yapıyorsun? Hayır, yapma kardeşin öyle.
U L. Anne. A.
Efendim.
G. A. O. O. Elma diken.
Oo, Kuzey'inki daha güzelmiş. Doldur anneciğim onu, sonra götür.
Ama benimki daha büyük.
Evet. Bakalım kimin çorbası daha güzel olacak.
Böyle oldu. Benimki.
<laughs> Göreceğiz şimdi.
Ya bu çikolata videomuzu izlemeyi unutmayın. O da bugün olacak. Anne.
Doldurmamışsın. Sen dolduruyorsun anneciğim.
Anne ben dolduruyor muyum?
Evet.
Minik yaramazlar da doldurdu azıcık. Ha.
Benimkine doldur diyor Kuzey sana.
Hayır Kuzey kendin doldur. Kendin doldur. Bu kendiminki. Kendi kendininkini doldur. Git başka bir yerde. Yap.
Bir de şimdi Lina'ya bakalım.
İşte benimki böyle ilerliyor. Nasıl?
Güzel. Lina sen ne alemdesin? Bakalım sana da. Taşları mı koydun sadece? Lina taş topluyor, sen toprak. Üzerinde çimlerle güzelleştirin.
Ama ben şimdi istemiyorum. Öyle daha çok işimi istiyorum.
Lina eğer sıcaksa şapkanı çıkartabilirsin. Çıkartayım mı anneciğim? He? Kalsın mı şapka? Çıkar hadi. <laughs> Ver. Sıcak çünkü burası. Kuzey oyunu kaybetti. Kuzey yapıyor, tekrar geri bozuyor. Hadi üzerine çim koy Lina. Hadi sen birinci ol anneciğim. Hadi bakalım. Ablanın kovası dolmaz kolay kolay.
Dolar.
Dolmaz.
Dolar.
Bir türlü konuşamıyor. Dolar dedi. Geldi yüzü dolar dedi. Söyle.
Çorba.
Anne benimki oluyor gibi ama ya.
Şöyle yapayım da gölgem gelmesin.
Benimki oluyor gibi. Değil mi?
Aa, Lina da kaybetti. Bütün taşlarını geri döktü. Kuzey de geri dökmüş. O zaman şu anda Liva önde olduğu için Liva kazanan olmuş oldu. Bakalım Liva'nınkilere. Evet, Liva sen kazanmış oldun.
Ya ben daha dolduruyorum.
Ve şu an saçların o kadar güzel parlıyor ki. Çok güzel rengi var.
Nasıl? Anne bazılarım Kuzey. Anne Kuzey'de birinci oldu o benden. Benden Kuzey.
İyi bakalım, kapatalım, sonra tekrardan açarız Labubu çikolatayı denerken.